Bayağı azalmıştı. Fakat son zamanlarda Covid-19 kaynaklı enfeksiyon sayısında belirgin bir artış var. Sadece bu Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında. Tabii ki ilimizde de Covid-19 pozitifliği olan vaka sayısı artıyor. Eskisine göre semptomları ağır geçiren hasta sayısı gerçekten az görüyoruz. Ve birçok insan basit bir soğuk algınlığı, basit bir halsizlik, yorgunluk, burun akıntısı, ses kısıklığıyla geçirdiğini, hastaneye yatma gereksinimi olan hasta sayısının o delta varyantına göre çok çok daha az olduğunu gözlemledik. Bizim elimizdeki sayılar da bu verileri doğrular nitelikte. İnsanlar omikron, özellikle BA4-5 mutasyonuyla enfekte olanlar omikron alıyorlar ama hastaneye yatacak kadar ağır değil, bir soğuk algınlığı gibi, bir gribal enfeksiyon gibi hafif geçiriyorlar. Evet, varyant hafif geçiriyor ama herkesin hafif geçirmesi garanti değil. Özellikle bağışıklık sistemi baskılanmış, altta yatan diyabet gibi, immün yetmezlik gibi hastalığı olanlarda veya kanser gibi bir hastalığı olanlarda veya organ nakli alanlarda çok daha ağır geçirebilir bu hafif varyant bile. Bunların bulaşımını engelleyecek şekilde bir kere semptom gösteren mutlaka maskesini taksın. Semptom gösteren hastalar mutlaka kendilerini izole etsinler. Hepimiz için söylüyorum. Özellikle sağlık kuruluşlarındayken oradaki enfekte birisiyle karşılaşma olasılığımız dışarıdakinden çok daha fazla. Maskeli. Sağlık kuruluşlarında hala maskeli olalım. Mümkün olduğunca açık havada bir araya gelmeye çalışalım. Açık havayı, bu önümüz yaz, bunu iyi kullanalım. El yıkama alışkanlığımız hep fazla olsun. Kişisel hijyenimize her zamankinde gibi özen gösterelim. Daha fazla su, daha fazla sabun, daha fazla eğer bulabiliyorsak alkol bazlı el dezenfektanı, bunların hiçbirisi yoksa kolonyayı mutlaka bir el sıkışmadan sonra, bir tensel temastan sonra en azından bu kişisel hijyenimizi düzeltecek, kişisel hijyenimizi pozitif hale getirecek uygulamalarda bulunalım. Okullar açıldığında çocukların eğitimi için okul ortamı, sınıf ortamı çok değerli. Fakat hasta olan çocukların da izole olup etrafına yayılmamaları çok önemli. Toplumdan hasta olanlar kendilerini izole etsinler. Test yaptırıp hastalıklarını ortaya koysunlar. Ama Kişisel hijyeni arttırarak, kapalı ortamlarda maske gibi koruyucu bariyer önlemlerini kullanarak bundan sonra bu hastalık artık toplumdaki gripten en kötü grip gibi söyleyeyim. En kötü grip gibi biz bununla beraber yaşayacağız, hayatımızı devam ettireceğiz. İlk başlardaki o ilk Mart 2020'deki virüs çok ciddi hastalık yapıp akciğere iniyordu ama daha az bulaşıyordu. Virüs kendini değiştirdi. Şimdi korkunç kolay bulaşıyor. Böyle metrelerce uzaktaki insanlara öksürükle, aksırıkla, hafif temaslarla çok kolay hasta eder hale geldi. Ama ölüm, öldürücülük özelliğini kaybetti. Bu da bizim son derece istediğimiz olması, hani olmasının insanlık için son derece pozitif olduğu bir mutasyon oluştu.